Da bir an önce kurtulmamızı Cenab-ı Hak'tan e, niyaz ediyoruz. Dualarımız onlarla birlikte. Bu sorudan önce şöyle e, ya biraz garip bir şey oldu dün. Aldığımız pazartesi günü daha doğrusu böyle bir durum söz konusu oldu. E, ben burada sanki ya tamam haberimiz yok ama Politbüro dönemini anlatan bir siyaset mantığıyla hareket edildiğini düşünüyorum. Kadir Albayrak şu ana kadar alınan hiçbir personeli, daire başkanını, e, genel sekreterini, sekreter yardımcılarını, personelini hiçbir şekilde İYİ Parti ittifak ortağı olarak, İYİ Parti olarak bizlere danışmadı, sormadı. Bunu alayım mı, almayayım mı, önerdiğin isim var mı diyerekten sormadı ki bunu da sormadı. Ama bunun bir özelliği var. E, bu personelin almış olduğu, danışman olarak almış olduğu personel İYİ Parti İl Başkanı Sertaç Alkaya'nın ablası. Yani e, gayri ihtiyari de olsa siyasi etik gereği bana sorması icap ederdi. Alıp almaması e, beni ilgilendiren kısım değil. Sadece sormasını beklerdim. Sormadı. Ben e, Kadir Albayrak'tan benim üzerime yapılan bu e, eleştiri noktasında ben şunu sormak isterdim. Ben e, Kadir Albayrak'ın seçilmesine, Millet İttifakı olarak Kadir Albayrak'ın seçilmesine etki sağlayan kırk bin oyla kazanmasını sağlayan Millet İttifakı'nın büyük ortağı e, İYİ Parti İl Başkanı sadece kendi ablası için mi talepte bulundu? Ona o yüzden mi aldı, yoksa ona oy veren seçmenin talebini e, göz ardı mı ediyor? Ben bunu merak ediyorum. Ben e, ona şu ana kadar seçmenimin talebini ilettim. Onun beklentilerini, arzularını İYİ Parti olarak e, Kadir Albayrak'a oy veren e, kitlenin beklentilerini, taleplerini kendisine ilettim. Bu sonuç alınmadı. Ama e, haberimiz olmadan da Sertaç Alkaya'nın ablasını işe alıyorlar. Ben bunu ablamdan Perşembe günü öğrendim. Pazartesi günü de e, Büyük, Büyükşehir Sekreterlik'ten e, teyidini aldım. Bu etik olarak, siyasi etik olarak pek uygun olmamıştır. Kadir Albayrak bunu e, çıkıp şu şekilde açıklamasını istiyorum. E, en kısa sürede açıklamasını da istiyorum. Bu işe alınma hususunda İYİ Parti İl Başkanı'nın, İYİ Parti'nin yetkili herhangi bir kurumu, organı tarafından Zeynep e, Meral'in işe alınması konusunda bir tavsiye niteliğinde bir bilgi verilmiş midir kendisine? Veyahut da e, alımı hakikaten liyakat esaslı olarak C V'sinin doluluğuna bakaraktan mı almıştır? Bunun açıklamasını istiyorum. Çünkü bu İYİ Parti'ye oy veren seçmeni tabanını ve ittifak ortağı olarak İYİ Parti'yi yaralamıştır. Buna e, bir an önce cevap vermesini talep ediyorum. Günden güne bu tarz yapılan olaylar, bu tarz yapılan eleştiriler, bu tarz yapılan e, diyalog kopuklukları diyeyim, e, ittifağa zarar verme hususunda bir tık daha ileri gitmekte. Buna Millet İttifakı'nın diğer e, karşı tarafında olan kesimi de çok e, iyi bir şekilde de yani böyle ellerini avuçlarını ovuşturmakla geçiriyorlar. Ben buradan tekrar ifade etmek istiyorum ve son kez de e, uyarmak istiyorum. Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun ifade ettiği, dostlarım dediği İYİ Parti'ye Kadir Albayrak dost olarak görüyor mu, görmüyor mu Tekirdağ'da, bunu bilmek istiyorum artık. Veya e, Kadir Albayrak'ın ekibindeki, Büyükşehir Belediyesi'ndeki çalışan e, hani eleştirdiğimiz ikinci iş olarak görev yapan bürokrasisi bizi dost olarak görüyor mu, görmüyor mu? Bunu artık bir e, netleştirmeye, netleştirmeye kavuşturmamız lazım. Netliğe kavuşturmamız lazım. O yüzden ben İYİ Parti İl Başkanı olarak tabanımın da bana vermiş olduğu, dünden beri e, bana vermiş olduğu e, eleştiri tepkilerden dolayı beni şahsım olarak eleştirmiyorlar. Kadir Albayrak'ın yapmış olduğu veya Büyükşehir'in yapmış olduğu olaydan dolayı bu eleştiriyorlar. E, onların sesi olmak amacıyla e, zaten bugün böyle bir açıklama yapacaktım. Buna da vesile oldu. Sizlerin de sorması da iyi oldu. Çok teşekkür ederim.
Bu bir yıpratma operasyonu falan mıdır?
Yani Politbüro dediğim sistem budur. Politbüro dönemini anlatan e, siyaset anlayışı dediğim budur. Yani sormamak için bir sebep mi var? Yani bilmiyorsa Kadir Albayrak veya onu görev alan kişiler bilmiyorsa Tekirdağ'ı yönetmemeleri lazım. Yani görev aldığı, göreve aldığı, davet ettikleri, atadıkları daire başkanı, şube müdürlerinin seceresine bakmıyorlarsa, kimin kimi olduğuna bakmıyorlarsa ee, yani onların hatası bu. Ben burada bir burada parantez açıyorum. Kadir Albayrak açısından değil, bürokrasisi açısından. Çünkü son zamanlarda en büyük eleştirilerimi onlara yapıyorum. Onların e, içerideki o KÖHNELEŞMİŞ kadronun buna vesile olduğuna inanıyorum. E, biraz ya İYİ Parti'ye zarar verelim, bizim namımız yürüsün mantığıyla hareket edildiğini düşünüyorum. Burada İYİ Parti'ye zarar vermedir. Bu mantık başka bir şey değil. İYİ Parti il başkanı üzerinden teşkilata zarar vermedir.
O zaman masumane bir şey değil, kasıt arıyorsunuz.
Nasıl arıyorum tabii ki.
Evet.
Ha kendisine de bugün törende sorduğumda kendisi de e, siz de sorarsınız. E, konudan haberdar olmadığını, haberi olmadığını, dün tesadüfen onun da öğrendiğini e, söyledi. Sonuçta büyüğümdür, inanmak zorundayım. Ama e, sadece şu açıklamayı bekliyorum kendisinden. İYİ Parti'nin il başkanı, İYİ Parti'nin yetkili karar verici, veren organları veya İYİ Parti herhangi birisi tarafından kendisine Zeynep Meral önerilmiş midir? Önerilmemiş midir?
Peki o zaman buradan
Liyakat esaslı mı almıştır? Hakikaten bilmeden Zeynep Meral'in e, akraba yapısını bilmeden alıp almaması çok önemli. Burada akraba alındı, o alındı, bulundu değil. Liyakat esaslı aldıysa eyvallah diyeceğim.
o zaman buradan şu mu çıkıyor? Büyükşehir Belediyesi işlerini tesadüfen mi yürütüyor?
Hatır gönülle kendi iş bünyesindeki hatır gönülle yürütüyor anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani bakın baştan da söylediğim gibi İYİ Parti'ye şu ana kadar alınan hiçbir personel, daha şu ana kadar İYİ Parti'den ee, İttifak Belediyemiz bir işçi dahi almadı. Bir talebinde bulunmadı bizimle. O yüzden ee, ben burada pek bir iyi niyet aramıyorum. Bunu da e, Kadir Albayrak, Sayın e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Albayrak açıklamayı yaparak düzeltmesini istiyorum.